Bir fitness yıldızı olarak kaç milyon abonesi vardı? Kitlelerin idol statüsünü kaybetmek, hayatının tam kontrolünü ve delilik. Connor Murphy, birçok kişinin hayran olduğu fiziksel görünümüyle tanınan, yıkıcı bir zihinsel çöküşe yol açan karanlık bir sırrı gizliyordu. Ruhsal aydınlanma arayışı olarak başlayan şey, aşırı kararlar, tuhaf davranışlar ve tüm dünyayı etkileyen fiziksel ve zihinsel bir dönüşüme dönüşmüştü. Bu videoda size göstereceğim. Connor Murphy'yi gerçekten neyin yok ettiğini ve sosyal medya fenomeninden alarm verici bir zihinsel çöküş vakasına nasıl dönüştüğünü. Connor Murphy, 7 Ekim 1994'te ABD, Teksas'ta doğdu. Çok genç yaşta fiziksel aktivite ve spora ilgi gösterdi. Ancak ergenlik döneminde fitness tutkusu başlamıştı. Diğer birçok kişi gibi ilgisi bedenini dönüştürme ve özgüven kazanma arzusundan doğmuştu. Hep utangaç ve düşük öz saygıya sahip bir çocuk olan Connor, düzenli olarak spor salonuna gitmeye başladı ve zamanla etkileyici kaslar geliştirdi. Bu da onu fitness dünyasında öne çıkardı. Connor Murphy, etkileyici fiziği ve milyonları büyüleme yeteneği sayesinde ünlü oldu. Özellikle YouTube'da. Karizması ve güzel görünüşüyle hızla sadık bir hayran kitlesi kazandı. Onu sağlıklı yaşam modeli olarak gördüler. Sahip olduğu her şeye sahipti. Para, ünlüler ve kadınlar. Ancak diğer pek çok ünlü gibi bu başarı ve refah maskesinin arkasında Connor yavaş yavaş onu tüketen içsel şeytanlarla mücadele ediyordu. Çok genç yaşta ebeveynleriyle ilişkisi karmaşıktı. Bunu birkaç kez dile getirdi. Bu aile kopukluğu ve mükemmel bir kamu imajını sürdürme baskısı onu depresyon sarmalına sürükledi. Duygusal destek eksikliği onu geleneksel yolların dışında cevaplar aramaya itti ve az kişinin tahmin edebileceği bir yola yönlendirdi. Ayahuasca tüketmeye başladıktan sonra abonelerini alarma geçiren tuhaf davranışlar sergilemeye başladı. Beklenen duygusal istikrarı göstermek yerine videoları anlaşılmaz ve delice ifadelerle doluydu. Her şeyin net olduğu üstün bir ruhsal seviyeye ulaştığını iddia etti. Ancak izleyenler için zihinsel durumunun giderek bozulduğu açıktı. Arkadaşları onu ziyarete geldiğinde evinde tam bir kaos keşfettiler. Connor'un felaketi sadece zihinsel değildi. Hayatının her yönünü etkiledi. Endişelenen arkadaşları evini temizlemesine yardım etti ama tepkisi hayal kırıklığı yarattı. O deliliğe doğru tam bir iniş içindeydi.
İç huzuru bulma çabalarından birinde Connor kız arkadaşıyla Tayland'a gitti. Ama orada ne oldu? Geçmiş durumu sadece daha da kötüleştirdi. Şiddetli bir tartışma sırasında Connor psikoz geçirdiği bir anda kız arkadaşına ve baldızına golf sopasıyla saldırdı, onları şok içinde bıraktı. Görüntülerde görünür yaralar ve hiçbir şey olmamış gibi sakin bir tavırla perişan halde görüyoruz. Polisler etrafını sarmıştı. Davranışı psikopatlık sınırındaydı. Connor tutuklanmadı çünkü Tayland yasaları mağdur şikayette bulunmazsa polislerin müdahale etmesini yasaklıyor. Bu olay hayatında belirleyici bir dönüm noktası oldu ve tuhaf davranışları arkadaşları ve hayranları arasında artan bir endişeye yol açtı. Tayland'daki bu olay izole bir vaka değildi. Kontrolünü kaybettiğinin ilk fiziksel tezahürüydü. Bazıları bunun bir uyarı işareti olmasını beklese de yardım istemek yerine Connor daha da ileri gitti. Cevap arayışı giderek daha tutarsız ve mantıksız konuşmalarla devam etti. Connor Murphy sadece zihinsel kontrolünü kaybetmedi, bedensel kontrolünü de kaybetti. Yükselmiş bir bilinç seviyesine ulaşmak için saflaşma amacıyla neredeyse hiç yemek yemeden 40 günlük aşırı bir oruç başlattı. Bu, onu fiziksel olarak alarm verici bir noktaya kadar zayıflattı. Önemli miktarda kilo kaybetti ve bir zamanlar temsil ettiği fitness idolünün imajından tanınmaz hale geldi. Buna ek olarak sonraki videolarında daha tuhaf davranışlar sergilemeye başladı. Connor, kendi idrarını içtiğini ve bunun bedeni ve ruhsal enerjisini yeniden şarj ettiğini iddia etti. Hatta bunu videoya çekti. Bu tuhaf davranışlar hayranlarını hayranlıktan derin bir endişeye sürükledi. Connor, insan sınırlarını aştığını söylediği ilahi bir bilinç durumuna ulaştığını iddia etti. Bu ifadeler sadece zihinsel sağlığının bozulduğunu değil, aynı zamanda ruhsal ve fiziksel deneyimlerinin üzerindeki yıkıcı etkisini gösteriyordu. Bu kırılma noktasıydı. Ailesi ve en yakın arkadaşları onu bir psikiyatri rehabilitasyon merkezine yatırmaya karar verdi. Aboneleri dönüşümüne tanık olarak acı gerçeği fark etti. Hayran oldukları kişi artık yoktu. Fitness yıldızı, kafa karışıklığı, çaresizlik ve delilik içinde kaybolmuş bir kişiyle değiştirilmişti.
Wait, no! Don't say that I can say no, because that tickles my brain. It tickles my shit.
You are lucky that I am very long. <laughs> I'm an anaconda. They call me Brachiosaurus. <laughs> I will show you a very enlightening time. <laughs>
Bir süre kapalı kaldıktan sonra Connor önemli ölçüde iyileşti ve tutarsız yorumlar yapmayı bıraktı. Ancak maneviyat takıntısı devam etti. Instagram hesabında ve YouTube kanalında tuhaf aktivitelerle ilgili içerik paylaşmaya başladı. Kadınlarla yaptığı bir tür yoga. Bu dönem kısa sürdü çünkü Connor bu tür içerikleri sildikten sonra onu üne kavuşturan içerik türüne geri döndü ve yeniden odaklandı. Bugün hala YouTube kanalında videolar yayınlamaya devam etse de artık eskisi kadar çok izlenme almıyor. Deliliğe iniş aslında geride kaldı ve bekleyen bir nüks değil. Connor Murphy, madde kötüye kullanımı, aile sevgisi eksikliği, şöhret baskısı ve çaresiz bir ruhsal cevap arayışının bir kişiyi yalnızca zihinsel değil, fiziksel olarak da nasıl yok edebileceğinin açık bir örneğidir. Onun çöküşü sadece hızlı aydınlanma arayan ve rehbersiz olanlar için bir uyarı değil, aynı zamanda duygusal ve aile desteğinin önemini fark etme çağrısıdır. Connor'a olanlar, ekranların ve sosyal medyanın arkasında insanların yaşadığı içsel savaşların dışarıya gösterdiklerinden çok daha yıkıcı olabileceğini hatırlatan üzücü bir hikayedir. Connor Murphy'nin karanlık yolu sizi şaşırttıysa, bu videoyu izlediğinizden emin olun çünkü başarı ve trajedinin çoğu zaman hayal edilemez şekillerde iç içe geçtiği bu dünyada hala keşfedilecek çok şey var.